Merhaba değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde tek başına tam müstakil, tam bağımsız bir villa sunumu için geldik. Villamız üç artı bir ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Geniş bahçeli, havuzu yok. Tabi aynı zamanda otoparkımız da mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi burası otopark alanımız. Şimdi Sinan kardeşimden rica ediyorum. Hep beraber önce bir bahçe alanımızı tanıyalım. Değerli arkadaşlar, tabi istenilirse, yani havuz şu anda yok. İstenilirse ön tarafta da bir havuz yapılabilir. Tabi e, arsa fiyatları yüksek, maliyetler yüksek. Tabi burada hemen şunu da söylemem gerekiyor. Ee, ön cephesini komple paladiyen deseli, e, desenli granit malzemeyle kaplamış. Geniş bahçeden bahsediyorum değerli arkadaşlar. Şöyle bir e, etraflıca dolaşalım. Hatta bahçe toprakları yeni e, geldi. Tabi bunun peyzajı falan da olacak. E, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Devam ediyoruz. E, tabi bahçe duvarlarını tuğla duvarlarla yapılmış. Üzerine aplik lambalar konulmuş. Geniş bahçeden bahsediyorum. Aynı zamanda deniz manzarası harika bir şekilde duruyor. Yüksek, havadar bir yerde değerli arkadaşlar. Hemen geldiğimizde burada da bir barbekü alanımız var gördüğünüz gibi. E, gayet kullanışlı, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Sinan'dan ricam hemen şöyle bir, bir daha e, giriş kapımıza bir baksın. Otopark alanımız var. Tabii bu toprak gözüküyor şu anda orada. Tabii onlar e, daha sonra beton dökülecek. E, e, karo taşları döşenecek. E, devam edeceğiz. Evimizin içerisine doğru gideceğiz. Evimizin içerisine doğru girmeden hemen çelik kapının yanında gene paladiyen desenli e, granit malzemelerle kaplamış. Çelik kapımızı açar açmaz güzel bir koridor alanımız var. Çelik kapımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere burada bir vestiyer alanımız var. Yani geldiğinizde elbisenizi falan çıkarmak için, ayakkabılarınızı çıkarmak için burada geniş bir koridor var. Diğer villalar gibi hemen salona girmiyorsun. Ee, tabii ayrı mutfak demiştim. Ben öncelikle salona girmek istiyorum. yüz yirmiye altmış e, güzel mermer desenli porselen seramik döşenmiş. Led ışıklar, spot lambalar var. Işık aydınlatma için sabit camlarla e, televizyon ünitesinde ortaya almak üzere güzel bir dizayn yapılmış. Ön taraf veranda kısmına çıkış için de sürgülü kapı yapılmış. Son derece geniş, ferah bir salona sahip değerli arkadaşlar. Tabi avizeler falan tam takılmadı. Tam anlamıyla bitmemiş. Bizim de işimiz bu. Yani e, yeni yapıları, yeni portföyleri siz değerli müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz. Ayrı mutfak demiştim. Hemen mutfak kısmına geçiyoruz. E, tabii geniş bir mutfak, çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak. Hemen buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, tabii e, bulaşık makinesi yeri, e, granit, e, granit tezgahımız mevcut. E, gayet kullanışlı e, bir mutfağa sahip. Lake malzemeler kullanılmış aynı zamanda. Çok güzel seramiklerle, çiçekli güzel seramiklerle döşenmiş. Mutfaktan da e, veranda alanına çıkış için bir sürgülü kapı yapılmış. Led ışıklar ve spotlar mevcut değerli arkadaşlar.
Alt katımız bu şekilde tabi. <clears throat> Hemen merdiven altına bakmak istiyoruz. Bir klozet, bir el yüzü yıkama yerimiz. Tabi tam bağımsız, tam müstakil olduğu için de bir pencere kullanılmış. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Temizliği olmamış. Temizlik olmadığı için de biraz kirli gözüküyor. Bu konuda da mazur görün. Çünkü yeni portföylerle sizden yüz yüze gelmemiz gerekiyor. Siyah basamaklarla yapılmış basamaklar, alüminyum korkuluklar var. Tabi merdivenleri ışıklandırmak için de sabit camlar koymuş. Spot lambalar verilmiş. Yukarıya çıktığımızda geniş, güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Altı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere güzel bir pencereye sahip. Tabi bu pencereden de Sinan hemen şöyle bir deniz manzarası alabilir misin? Çok güzel bir deniz manzarası var. Yani koridorda, odalarda deniz manzaramız var değerli arkadaşlar. Buradan da odanın içerisine giriyoruz. Hemen odaya girerken gene iki tane sabit camdan olmak üzere güzel ışık aydınlatma için şey vermiş, camlar verilmiş. Geniş bir yatak odasına sahip değerli arkadaşlar. Çamsanın laminat parkesini döşemiş. E, antresit renginde de süpürgelikleri yapılmış. Ön tarafta bir fran, e, bir bal, e, sürgülü kapı verilmiş. Tabi e, bir balkon alanımız da mevcut burada. Geniş, güzel, ferah bir balkon alanımız var. Lazer kesimi, lazer kesimi güzel e, balkon korkulukları da yapılmış burada bu arada. Hemen burayı tanıttıktan sonra ikinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. E, odaların içini laminat parke yapmış, ıslak zeminleri de seramikle döşenmiş. Hemen ikinci yatak odasının içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odasına sahip. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Gardırobu buraya düşünebilirsiniz. Burada da güzel bir Fransız balkonumuz var. Gene lazer kesimi balkon, balkon ferforjemiz mevcuttur değerli arkadaşlar. Tabi burada da bir genel banyomuz var. Hemen genel banyonun içerisine girelim. Genel banyonun içerisine girdiğimizde siyah temper camla duşakabinimiz yapılmış. Vitrifiye malzemesi gerçekten çok kaliteli. Tabi mermer görünümlü porselen seramikle hem zemini hem duvarları döşemiş. Burada da ışık aydınlatma için çift açılımlı ve sabit olmak üzere güzel bir pencere düşünülmüş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel, kaliteli bir şekilde yapılmış. Klozet alanımız burada. Beyaz Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, ayna, aynı zamanda çamaşır makinesi yeri için burası düşünülmüş. Güneş enerjisi ayağı var zaten. Burada da e, termosifon yeri hazırlanmış. Kapalı havalarda elektrikli termosifonu kullanabilirsiniz. yedi yirmi dört sıcak suyunuz e, olabilir. Tabii şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Gene spot lambalarımız var. Siyah basamaklarımız, granit basamaklarımız, alüminyum korkuluklarımız.
Merdiven aydınlatma için gene penceremiz mevcut. Yukarıya doğru çıktığımızda yukarıda çelik ostraşınla yapılmış çatımız değerli arkadaşlar. Tabii onun da ses ve ısı yalıtımı gayet güzel bir şekilde yapılmış. Yukarı çıktığımızda ilk önümüze gelen bir banyo alanımız var. Tuvalet, Hilton dolabı, çift alçımlı vasıtas pencere, duş alanımız mevcut. Bura bu şekilde hemen kapımızı kapatıyoruz. Koridor kısmında gene aydınlatmak için altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere güzel bir pencere yapılmış. Hemen üçüncü yatak odasının içerisine giriyoruz. Üçüncü yatak odasının içerisine girdiğimizde yüz yirmi altmış gene e, mermer görünümlü porselen seramiğimiz mevcut değerli arkadaşlar. Çatı çelik konstrüksiyon olduğu için e, V şeklinde yapılmış, spotlanmalar verilmiş. Buradan da terasa çıkışımız var. Tabi hemen terasa çıkıyoruz. Geniş güzel bir terasa sahip. E, gördüğünüz üzere terasın iç kısmını komple e, seramiklerle kaplamış. İstenilirse buranın üzerine de pergüle atabilirsiniz. Zaten manzara harika değerli arkadaşlar. Manzara gerçekten çok güzel. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Denize nazır bir şekilde duruyoruz. Ha bu arada e, tekrar söylemek istiyorum. Miraç Emlak olarak biz de bir şeyler yapıyoruz değerli arkadaşlar. Karşıda e, siyah ve turuncu renk olan kendi yaptığımız e, villa. Ben bunu defalarca paylaşmıştım. Şu anda gene aynı şekilde söylüyorum. Tam bağımsız, tam müstakil, üç artı bir ayrı mutfak şu anda Sinan kardeşim gösteriyor size. Bu da bize ait olan bir villa. Tabii e, ben e, Miraç Emlak olarak herkesin Didim'de ev sahibi olmasını isterim. E, tabii e, Didim'i komple ben yapacak değilim. Ee, burada da değişik arkadaşların yaptığı yerleri de siz değerli müşterilerimizle paylaşıyoruz. Bugün sizlere iki yüz elli metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil, geniş bahçeli, barbekülü güzel bir ev sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Tabii arkadaşımızın fiyatı e, merak ediyorsunuz. Ben de fiyatını hemen söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, iki yüz elli metrekare arsa içerisinden bakın bu iki yüz elli metrekare arsadan bahsediyorum. Ee, içinde üç artı bir ayrı mutfak, güzel bir villadan bahsetmek istiyorum. Full deniz manzaralı, havadar, güzel bir yer. Ee, Miraç Emlak olarak bu güzel yeri biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fiyatını merak ediyorsunuz. Fiyatını hemen söylüyorum. Bu güzel yerin fiyatı e, dört milyon dört yüz bin T L değerli arkadaşlar. dört milyon dört yüz bin T L. Tabi az da olsa pazarlığımız var. E, dediğim gibi e, Didim'in her yerinde takasa açığız. Didim'in e, sınırları içerisinde daire, dublex, araç e, tarzında bir takas söz konusu olan yerlerinizi değerinde alma şartıyla e, takasa açığız. E, Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.